Panama kanalından ilk gemi bundan tam 100 yıl önce 15 Ağustos 1914'te geçti. Fransızlar 1881'de o zamana kadar yapılmış en zorlu mühendislik projelerinden olan kanalın inşasına başladı. Ama dönem salgın hastalık dönemiydi. Fransız işçilerin üçte biri salgın hastalıklara yakalandı. İnşaat başladıktan 10 yıl sonra tamamen durdu. İnşaatın başlamasından 15 yıl sonra kanal Amerika Birleşik Devletleri'ne satıldı. Fransızlar bu satıştan çok büyük zarar etti. 20. yüzyılın başlarında artık tıp salgın hastalıkları kontrol edebilecek seviyeye çıkmıştı. Amerikalı mühendisler gemileri deniz seviyesinin üzerine kaldıracak yeni asansörlü bir sistem kullanmakta karar kıldı. Kanal toplamda 639 milyon Amerikan dolarına mal oldu. Bu parayla 85 tane Titanic gemisi yapılabilirdi. 33 yıl süren inşaat sırasında yaklaşık 20 bini inşaatı Fransızların yürüttüğü yıllarda olmak üzere 25 bin işçi hayatını kaybetti. Bu kanalın her 1,6 kilometresi için 500 can kaybı demek. Bu sayının daha da çok olduğunu söyleyenler de var. İşçi kaybı çok olsa da ortaya çıkan yapı büyük bir başarıydı. Kanal sayesinde Amerika'nın batısından Avrupa'ya deniz seyahatinin süresi yarıya indi. Şangay'dan New York'a seyahat süresi de %14 kısaldı. Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin inşa ettiği kanal 1999'da Panama'ya teslim edildi. Ve tüm can kayıpları ve zorluklara rağmen iki okyanusu ilk kez birleştiren proje modern dünyanın 7 harikası arasında yerini aldı.